Tokat Erbaa Gümüşalan köyündeyiz. Evet, karşımızda
Ahmet Öztürk.
Ahmet Öztürk. Deden adını koymuşlar değil mi?
Aynen abi.
Evet.
Niye koymuşlar ki deden adını sana?
Adı sürsün diye.
Adı en büyük kim sizin oğlanlardan?
Halit Öztürk.
Halit'e niye koymamışlar da sana koymuşlar?
Bilmiyorum ki.
Büyük Halit.
Büyük Halit, ikinci Ozan, 3 ben, Recep 4.
Ondan sonra Ozan var. 3'ten Recep 4.
Burada kanalı biziz.
Köpek senin mi? Sizin mi köpek?
Kurbanlık var herhalde küçükbaş.
Aha, küçükbaş kurbanlık var abi.
Kurbanlıklar ne alemde ya? Satıldı mı? Kaç tane kurbanlık vardı? Kaçı satıldı?
Abi 37 civarı kurbanlık var.
Rakam verme.
Rakam versen ne olacak yani? Elinden mi alacak şimdi?
Ay.
He. Kaç tane var daha?
Şu an 4 tane kaldı.
He.
Maşallah.
Gümüşalan köyünde 4 tane kaldı.
Aynen.
Peki kaçtan, ortalama kaçtan giriyor?
Ahmet Öztürk'ün.
Ya ortalama kiloya göre değişiyor. 20, 23,
He.
He.
kuzular 15, 14, 16.
Kilosu tartmaya yeriniz var mı?
Yani göz kararı.
Ha, göz kararı.
Göz kararı. Zaten çoğu anlıyor.
He.
Yani küçük baş aldığımız zaman elimiz cebimize 25 lirayı koyacağız yani.
İyisini almak istiyorsan 25 lirayı
He.
25, 20-25 arası.
koyacaksın. Ama
Şimdi kesip de mi veriyorsunuz? Nasıl oluyor? Herkes alıyor mu?
ben genelde kesim hizmetini burada veriyorum.
He, burada kesiyorsun isteyene.
Aha, İsteyene burada kesiyorum.
İsteyen de alıyor, kendisi
Peki
İsteyen götürüyor.
kesiyorlar.
kesme ücreti alıyor musun ekstradan?
Yok.
Yok.
Ha iyi.
Kesim ücreti yok.
Kurbanı aldıysan kesme ücreti olmaz
Kesim bana ait.
Peki
zaten.
Aynen.
bu 30 küsür tanesi köyün içine mi gitti, dışarı mı?
Dışarı.
Hep dışarı.
Aynen. Kendi köyümüzde zaten çoğunun kurbanlığı var.
Elini uzatma ya. He.
Yani bizim köyümüzde pek fazla
Ya yapma. Köyde niye gitmiyor acaba?
çoğunun zaten hayvanı var. Kendi kurbanlığını kendi yetiştiriyor.
He, çoğunun zaten var.
Ha.
Aynen.
Şeyde çok kurbanlık.
En çok nereye veriyorsunuz genelde?
Yani genelde yani arka taraflar Usta Mehmet, Erbaa
Bölge olarak. İlçe. Köy.
He, oralardan.
o taraflar.
Onlarda hayvancılık yok mu? Daha var.
O taraflarda yok.
Aşırı.
Yok, aşağı yukarı her sene yapıyorsunuz değil mi?
Belki pek rast gelemiyor.
Zaten müşteriler de bilirler.
Genelde yani.
He.
Her sene yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Ne güzel.
Bir arkadaşım
Erbaa'da çalışıyordun. Erbaa'da çalışmayı bıraktın.
aynen.
Yalnız Erbaa'da oturuyorsunuz. Çocuklar Erbaa'da değil mi?
Erbaa'da.
He.
Burada mevsim Aygaz'da.
Erbaa'da nerede çalışıyordun? El işinde.
Öyleydi he. Erbaa'ya bir şey diyor mu ya buradan?
Bol bol selam herkese.
2 tane çocuk var.
Aynen.
Yengeye de selamlar.
Aleykümselam.
Oldu. Başka biraderlere bir şey diyor mu?
Herkese bol bol selamlar. Allah'a emanet olsunlar. Kendilerine iyi baksınlar.
Sağ ol.